Değerli izleyenler, bugün Tokatlılara seçim olsa kime oy verirsinizi soracağız. Bakalım Tokatlılar bu sorumuza nasıl cevap verecek? Bugün bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
C H P'ye veririm.
Peki partinizin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Evet.
Çok soruyorlar bu soruyu. AK Parti'ye veririm.
Peki e, partinizin çalışmalarını beğeniyor musunuz, politika?
Ya noksan yerleri var tabii de ama şu andaki benim en iyi gördüğüm parti.
Vallahi ortanın şeyini görüyor musun, her tarafı nasıl gitti onu? Ee, hangisi iyisi olsun.
Peki parti çalışmalarını şöyle bakıldığı zaman takip ediyorsunuz. E, çalışmalarını nasıl buluyorsunuz, politikalarını?
Hiç doğru bulmuyor. Hiç kimse doğru bulmuyor. Hayırlısı neyse olsun.
Peki Türkiye'de eksik olan şey nedir sizin gözleminiz? Ne yapılsa daha iyi?
Vallahi Türkiye'de eksik olan iş. Herkes iş diye, ortalık kötü.
Ben yine AK Parti'ye veririm oyumu. Ee,
Neden peki?
neden? Ee, ben yani hiçbir zararını, hiçbir eksi tarafını hiç görmedim bugüne kadar. Ben hem asgari ücretli çalışıyorum, mobilya işi yapıyorum, hem de çiftçilik yapıyorum, hayvancılıkla da uğraşıyorum. Yani hiçbir zararını görmedim. Tabii illa ki ister istemez e, mazot, gübre bunlar sıkıntı oluyor ama e, ister istemez de sattığımız ürün de ona göre şey yapıyor yani, üstüne koyuyor.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bugün bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ya esnafım, buna yorum yapmasam olmaz mı? Yapmam. Etik olmaz yani. Ben burada ticaret yapıyorum.
İşleriniz nasıl gidiyor? En azından işleriniz.
Ee, şükürler olsun elhamdülillah. Yani bu pandemiden sonra açıldı biraz işlerimiz. Daha yoğunuz. İyi olacak. Dua ediyoruz.
AK Parti.
Beğeniyor musunuz peki siz?
Çok beğeniyorum. Recep Tayyip Erdoğan'dan da teşekkür ediyorum buradan. Bizim için o kadar çabalıyor. İmam Hatip'e onun sayesinde gidebiliyorum. Başörtümü onun sayesinde takabiliyorum. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Vallahi ben, ben de şaştım hangisine vereceğim. <laughs>
Vallahi seçimlerimizi bilmiyoruz da yani biz genelde hani isim vermek istemiyorum aslında da AK Parti'ye veriyoruz, vermiyoruz değiliz ama şu an pandemi bizi mahvetti. Ben kendim esnafım. Resmen öldüm yani, öyle söyleyebilirim. Tamam destek verdi vermedi değil ama mahvoldu yani gerçekten. Ne bileyim ya, bilmiyorum.
Peki
Gençler olarak resmen biz var ya intiharın eşiğindeyiz yani, bir esnaf olarak, bir aile birey olarak resmen intiharın eşiğindeyiz yani. Bilmiyorum ne olacak sonumuz. Hele aşıya yani isterlerse kızsınlar isterlerse kızmasınlar kesinlikle inanmıyorum. Madem böyle bir şey vardı niye zamanında çıkarmadılar? E şimdi mesela örnek veriyorum Çin.
Hani derler ya kendi yaptığı işi kendisi temizlesin hesabı. Çok değişik yani, ne bileyim ya.
Ya pandemi döneminde çok yetersiz kaldığını mı söylüyorsun?
İnandırıcı gelmiyor. Çok fazla yetersizlik abi. Ben şu an mesela esnafım, benim altı yüz lira bir kiram var. Tamam, abartılı bir kiram yok. Ama kendi evim kira, çocuğum var. Eşim şu an kesinlikle çalışmıyor. Resmen böyle şeyin içindeyim. Yani bugün evimin kirası verilmesi lazım. on gün geçti vermedim. Dükkanımın kirası geçmesi lazım. Geçti vermedim. Belki üç dört gündür dükkanımı siftahsız kapatıyorum. Bilmiyorum ne olacak yani. Ne yap- Hadi biz ne yapacağız bir halk olarak? Tamam AK Parti eyvah her şeyi yaptı yapmadı değil. Ama nereye kadar yani? Ya bir şekilde çözüm üretsin. Çözüm üretemiyorsa da ne bileyim ya en azından desin ki kardeşim ben bunu yapamıyorum tamam. Benim elimden gelen bu. Bu desin tamam yapacağım deyip de yapmadıktan sonra hiçbir anlam kalmıyor. Dedi ki bin yüz lira destek vereceğim dedi. Vermedi. Şunu bunu yapacağım dedi. Kim yarısından çoğunu zaten çıkmadı. Bilmiyorum çıkanlar da nereye kullansınlar? Aa, bugün bir markete gidiyoruz ya. Örnek veriyorum bir markete gidiyoruz. Bir yağ, bir süt, bir salça. Şu bu yumurta sana yemin ediyorum iki yüz milyon para. E ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Bunu ne kadar kullanacağım ben? Bunu ne kadar kullanmam lazım?
Peki diğer partilerin e, bu süreçte e, politikalarını nasıl buldunuz?
Ha.
Onlar da yetersiz miydi?
Diğer parti olarak ne denir? Hani kötünün iyisi denir ya yani ne bileyim. C H P falan zaten tam. Değişikler ya, sorumsuzlar, başka da bir şey değiller yani, ne diyebiliriz ki? Ya şu diğer partileri zaten parti olarak saymıyoruz ya, yanlış anlamasınlar kesinlikle ama H D P'yi zaten kesinlikle hiç konuşmuyorum. Ne bileyim İYİ Parti tamam belki bir şeyler olabilirdi ama yanlış politika mı uyguluyor derler, ne derler, öyle pek şey bir insan da değilim ama bilmiyorum ya, hayırlısı bakalım Rabbim ne diyelim.
Aynen.
AK Parti'ye veririm.
E, neden AK Parti?
Tayyip Erdoğan'dan dolayı.
Peki nasıl buluyorsunuz partinizin çalışmalarını?
Benim partim değil, Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Parti, Tayyip Erdoğan çalışmasını beğeniyorum, partiyi beğenmiyorum.
Beğeniyor musunuz peki? E, neden peki?
Yani yerelde çok görünmüyor ya.
AK Parti olur.
Neden peki?
Devamlı öyle. Onu iyi görüyor onun için.
Yani iyi yönetiyor diye.
İyi yönetiyor yani. Başka kim var ki geride?
Peki diğer partileri nasıl buluyorsunuz?
Onlar da tercih edenleri herkes kendi bilir.
Evet.
Kimsenin oyuna karışamaz. Onun için ben AK Parti'den ayrılmam yani.
Abi bana onu sorma ya, kurban olayım.
Röportaj yapıyoruz işte.
Abi, Abi ben apolitiyim, apolitik. Yani hiçbir fikrim yok.
Abi AK, AK Parti'ye vermiyoruz abi. Geri kalan her şey.
Şimdi Türkiye'de bugünlerde bir seçim olsa sizin tercihiniz C H P.
C H P. C H P.
Neden peki?
Valla şu anki hükümette memnun değiliz. Hiç memnun değiliz. Gençler olarak zaten hani bana göre bir genç şu anki hükümete veriyorsa yani ben hakkımı Neyse oralara girmeyeyim de. Ya ekonomi kötü. Ya şimdi bir Avrupa'daki yaşıtlarıma bakıyorum nasıl yaşıyorlar. Bir de şimdi kendi yaşamıma bakıyorum. Yani ulaşamıyoruz yani ba- bazı şeylere. İşsizlik yüzde otuz genç işsizlik. Ben mesela avukatım. Hani eğitim olarak mesela hani tıpçılar ve avukatlar derler hani hukuk okuyanlar. Ya yüz tane hukuk fakültesi var mesela, ben kendi bölümden söyleyeyim. Her taraf avukat yani dolu. Ya avukatlar bile şikayetçiyse bir ülkede hukuk yok mesela. Yani İstanbul Barosu bölündü. Yani avukatlar arasında siyasi ayrımcılık yapılıyor. Ya bu kadar, ne diyeyim yani. Daha fazla uzun uzun konuşurum da ya bu kadar olsun.
Peki C H P'nin politikasını beğeniyor musunuz?
Ya C H P'nin tabii ki beğenmediğim yani hani e, siyasi şeyleri var.
Yol haritası.
Ama yani fazla da bir seçeneğimiz yok gibi duruyor. Yani iki taraf var: Cumhur İttifakı, Millet İttifakı. Yani Cumhur İttifakı'nı beğenmediğime göre Millet İttifakı'na şey yapacağım. Böyle.